Dünyanın en iyi süperyat marinası, iki bin yirmi iki bin yirmi bir Uluslararası Yılın Marinası ve iki bin on sekiz iki bin on dokuz Dünyanın En İyi Süperyat Marinası. Türkiye'nin ilk yüksek kapasiteli süperyat marinasıdır. Yalıkavak Marina altı yüz yirmi yat bağlama kapasitesine sahiptir. Dünyaca ünlü markaların bir araya geldiği Yalıkavak Marina Alışveriş Merkezi, ayakkabıdan aksesuara, mücevherden mobilyaya kadar birçok alanda faaliyet gösteren yüzden fazla mağaza ve butik ile Türkiye'de lüks alışverişin merkezi olarak öne çıkmaktadır. Dior, Louis Vuitton, Prada, Valentino, Bulgari, Chanel, Dolce Gabbana, Gucci, Hublot, Loro Piana, Moncler, Missoni ve Beymen gibi seçkin markaların yanı sıra Bottega Veneta, Yves Saint Laurent, Chanel, Dior Jo Malone markaları vardır. Yalıkavak Marina ayrıca Bajatella, Zuma, Nusret, Novikov, Şakal by White Rabbit Group, Birds by Vasilchuk Bros gibi seçkin markalarla eşsiz bir yemek ve kulüp deneyimi sunarken, sumak ile geleneksel Azeri lezzetlerini sunuyor. Yalıkavak Marina, her yıl binden fazla kişinin çalıştığı bir yer ve dünyanın yüz yirmi ülkesinden iki milyondan fazla misafir için arzu edilen bir destinasyondur. Yalıkavak Marina, eğlence ve deniz tutkunları için en kaliteli yatçılık, konukseverlik, gurme yemek ve alışveriş deneyimleri sunarak Türkiye'yi lüks turizmde bir numaralı destinasyon olarak tanıtmaya devam ediyor. Yalıkavak Marina, gelişmiş ve en kaliteli konaklama altyapısını sunarak Türkiye'nin, Bodrum Yarımadası'nın ve Yalıkavak bölgesinin dünya turizm sektöründeki konumunu geliştirmeye devam ediyor. Buraya kadarki bilgileri Marina'nın web sitesinden aldım. Şimdi benim notum. Ben gelir durumu iyi biri olmama rağmen gidip Happy Moons'ta oturdum. Hoş onun da burada fiyatları daha pahalı ve lüks. Sözün özü. Yıllık gelirsiniz bir milyon dolardan azsa içeri girmeyin.
Gördün mü? Orta elini tam.